Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Namazda kadın ve erkeğin arasındaki farkların hükmü. Namazda kadın ve erkeğin arasındaki farklar, erkek namazda beş yerde kadına muhalefet eder. bir. Erkek dirseklerini yanlarında kaldırır, yani ayırır, yapıştırmaz. iki. Erkek secdelerde ve rükularda karnını dizlerinden kaldırır, yani ayırır, dizlerine yapıştırmaz. üç. Aşikare yani açık okunacak yerlerde açık okur. dört. Namazdayken bir şey peydah olursa, meydana gelirse, imamı uyarmak amacıyla Subhanallah der. Bu kelimenin şartı zikir ve uyarmakla beraber olur. Eğer kasıt zikirle beraber olmazsa, sadece uyarmak olursa bu durum namazı bozar. Erkeğin avreti yani kapanması farz olan yer göbek ile diz kapağı arasıdır. Bu beşincisi. Namazda kadının erkekten ayrıldığı yerler, kadın namazda beş yerde erkeğe muhalefet eder. Bir, kadın namazda azalarını birbirine yapıştırır, yani namazdayken dirseklerini yanlarına yapıştırır ve karnını da dirseklerine yapıştırır. Yani erkeğin tam tersini yapar. Çünkü erkek bu gibi yerlerden ayırırdı. İki, eğer yanlarında yabancı erkekler varsa seslerini gizleyecekler. Eğer yanlarında yabancı olmayan biri, yani kendisine nikaha düşmeyen biri olursa veya tek başına iseler açık okuyabilirler. Üç, namazdayken bir durum meydana gelir, peydah olursa eller, imamı uyarmak amacıyla ellerini çırpacaklar. Bu da efendim eğlence amaçlı olursa o da nam- namazı bozar. Dört, hür olan bir kadının bütün bedeni avrettir. Yani tepeden tırnağa kadar kapanması lazımdır. Bu farzdır. Ancak namazdayken o kadının elleri ve yüzü avret değildir. Beş, cariye olan bir kadının avreti ise o da erkek gibidir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.